Odalar esnafın arkasında mı değil mi? Esnaf, fırıncılar önce ne istediğini bilecekler. Ondan sonra konuşacağız bu işleri.
Edirne'de bir süre önce ekmek fiyatları bir buçuk liradan iki liraya yükseltildi. Edirne Esnaf ve Sanatkarlar Odaları Birliği ile Ticaret ve Sanayi Odası yapılan zammın yasal olmadığını açıklamıştı. Bunun üzerine Edirne Ticaret İl Müdürlüğü ekmeği zamlı satan fırınlar hakkında tutanak tutmuştu. Büyük tepkilere neden olan ekmek zammı geçtiğimiz günlerde geri çekildi. Ekmek tüm fırınlarda bir buçuk liradan satılmaya devam ediyor. Zammın geri çekilmesinin ardından Edirne Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Recep Zıpkınkurt yakında açıklama yapacağını, Edirne kamuoyunun tüm gerçekleri öğreneceğini söyledi.
Bununla ilgili önümüzdeki günlerde bir açıklama yapacağım. Dernek başkanı da yanımda olur. E, tüm Edirne kamuoyu gerçekleri öğrenir. Odalar esnafın arkasında mı değil mi? Esnaf, fırıncılar önce ne istediğini bilecekler. Ondan sonra konuşacağız bu işleri.